Merhaba. Bugün birlikte Watermelon Kulüp'te bir gün geçireceğiz. Hadi başlayalım. Watermelon Kulüp'te bir gün geçirmek için şunları aldım arkadaşlar. Ama bunları almaktan sonra <laughs> vazgeçtim. Telefonumu aldım arkadaşlar. Telefonum niye almayayım? <laughs> Sonra kameram zaten yanımda arkadaşlar. Yatak alacağım. Bir gün değil aslında, bir gece denilebilir. Ama bir gün sayıyorum ben onu. O yüzden şimdi ben yatak alıp geliyorum. Arkadaşlar ben evimde böyle yataklar bulunduruyorum. Çünkü ara sıra misafir geliyor. Böyle yer yatağı kuruyoruz. Ben de bu yatağı alamıyorum. <laughs> Çantama sığmıyor. Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Ay kafam. Şimdi şu çantamı götüreceğim. Arkadaşlar. Şunu. Arkadaşlar aklıma çok güzel bir fikir geldi şimdi. Burası var ya, bakın şimdi benim böyle bir tane bak. Buna da mı <laughs> sığmıyor? Ay, uf, bu ne ya? Ne, bir dakika. Bunları nasıl satacağız? Benim şansım. O zaman arkadaşlar yatak almayayım. Ana. Oo, her yer doldu. Bir dakika, şunu şöyle koyuyorum ben arkadaşlar. Çok şey olmasın diye, okey. Şöyle. Yatak almayacağım arkadaşlar maalesef. Ama ben niye çantamı şey yaptım ya? Bir dakika. Şöyle yapayım. Ama bu çantayı götüreceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle şunları çıkaracağım. Bunlar bana hiç yakışmıyor çünkü. <laughs> Oyunda yani. Şöyle bir dakika ya, şöyle koyayım ha. Buna arkadaşlar eşyalarımı koyacağım. Bu burada ne arıyor? Bir dakika, yeni ev yaptım bir arkadaşlar şöyle. Yeni ev. Ana nereye kaçtı bu? Şuna şöyle kalsın. Yeni evimde tanıtmış oldum. Şimdi arkadaşlar yukarıdan eşyalarımı alacağım. Evet, çıkıyoruz şu an. Çıktık arkadaşlar. Şöyle kapatayım. Bunu alacağım. Ama kartları alacağımı düşünmüyorum. Sadece üst alt kata götürmek için şunları alayım. Kıyafet almayacağım. Aslında alsam mı? Ya. Bence Yok ya, kıyamadım hadi ya. Ya Jess. Ama benim dilim dönmüyor. Aa şey buradaymış. Tamam, iyi oldu. Aa, J niye hep Jess diyorum ya. Kızın adı Jess. Evet. Ayrıca yeni kız sahiplendim. Evet. Yeni kız sahiplendim.
Şimdi burada süt. Ay! Şimdi Watermelon Kulüp'te yiyecek vardır. Su alayım ben, ne olur ne olmaz. Başka alacağım bir şey yok ya. Şey var sadece böyle bir tane. Uyurken gece ondan mı alsam? Bir tane pijama alayım uyurken. Yok ya, tamam pijama almayacağım ama ışık alacağım. Işık alacağım. Arkadaşlar ben evde ışık bulamadım. Gittim mum aldım. Bence bununla gezeriz ya. Tamam gezeriz arkadaşlar, sorun yok. Gezeriz. Sonra şimdi alacağım başka bir şey yok. Evet, yok. Şöyle bir bakınca yok arkadaşlar. Şimdi hadi artık oraya gidelim. Sadece şu var. Tamam, kumarayı da öyle koyayım. Ben işte bütün işleri halledip de geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Watermelon Kulüp'e gelmiş bulunmaktayız. Tabii arkadaşlar ben şimdi şeyimi alayım. Merhabalar. Merhabalar hanımefendi. İçeri girmek ücretsiz mi? Evet, bugünlük ücretsiz. Tamam, teşekkürler. Rica ederiz. İyi eğlenceler. Sağ olun. Şimdi arkadaşlar ben bu Watermelon Kulüp'e bakayım bir düşüneyim. Galiba yeni geliyorum arkadaşlar. Çünkü çok yok ya, gelmiş miydim ben? Galiba gelmemiştim arkadaşlar. Ben hatırlamıyorum yani gelsem bile. O yüzden şuradaki haritadan yardım almak istiyorum. Burada spor salonu da varmış. Bir bakalım spor salonuna. Spor salonu bomboş değilmiş. Merhabalar hanımefendi. Merhabalar. Yeni içeceğimiz hazırlandı. İster misiniz? Şöyle. Tamam. Neyle bu? Siz bakarsınız. Tamam. <laughs> Neyle olduğunu söylerseniz çok mutlu olacağım. Böğürtlenli. Tamam, böğürtlen severim. Tamam efendim, çok güzel o zaman. Şimdi işte içeceğim. Ya bu nasıl bir böğürtlen? Çürük böğürtlen mi kullandınız? Bunda iğrenç tadı. Hanımefendi ne var? Bence tadı gayet de güzel. Ya ben sizin yapacağınız içeceğe ya. Çok kötü bunun tadı ya. Ne kullandınız siz bunun içinde? Kokusuna bakacağım, özür dilerim ama. Ya bunun içinde böğürtlen bile yok ya. Of, ben size şimdi göstereceğim. Konuşamadım zaten. Ya bir gelir misiniz? Ne oldu hanımefendi? Ya gelin Allah aşkına ya. Bana bu bozuk böğürtlen bir şey içirmeye çalışıyor bu. Selin Hanım, hanımefendiye ne içirmek istiyorsunuz? Aslında bilmiyorum ben ne içeceğimi.
Siz ne diyorsunuz? Ben şimdi bilinmedik bir şey mi içtim? <gasps> Hanımefendi. Lütfen bir şey lütfen. Bir daha bu olursa gerçekten söylerim ama, tamam mı? Şu portakalı da temizleyeyim. Tamam. Çöp nerede? Kokmuş. 3 saniye kuralını geçmiş. Tamam. Hanımefendi asla bir daha olmayacak. Uf, tamam ya. Burası nasıl bir yer ya? Çıkın gidin ya. Hanımefendi çok özür dileriz. Bir daha olmayacak emin olun. Tamam. Bir daha sen de yapma. Lan bir hayret ya bu da. Uf, bir daha olmaz inşallah. Efendim bedava yoga setimiz vardır. Almak ister misiniz? Yok istemez. Veya olur. Bedava olan her şey güzeldir. Tamam hanımefendi, hangi renkten istersiniz? Kırmızı. Şöyle buyurun. Sağ olun. Verin bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar yani yemeği vermesi iyi oldu. Yanlış vermesi iyi oldu çünkü ben akşam bununla yatarım. Hanımefendi neyden bahsediyorsunuz akşam falan? Şey benim evim yok da ben öylesine geldim. He isterseniz benim evimde yatabilirsiniz. Yok sağ olun, gerek yok. O iyi kurtardık. Hey, tamam. Şimdi arkadaşlar üst kata çıkalım. Üst katta neler var bakalım. Kaçıncı kata çıksak? <gasps> İkinci kata bakın. Şuna bakın şunda. Eğlenmek istiyorum ama bir dakika şunu şöyle koyayım. Şurada eğlenmek istiyorum ama mayom yok. Niye? Olsun arkadaşlar. Gezelim buraları. Bir şey olmaz. Ana. Ben bunu da alırım. Çok güzel. Bu işte ben bunu çıkarken alırım. Şöyle koyayım. Hadi görüşürüz. Evet, şu anlık geldik arkadaşlar. Burası güzel bir yere benziyor derken burada bir şey var. Bakar mısınız? Buyurun hanımefendi, ne oldu? Ben şurada bir tane tepsi gördüm de. Ay, çok özür dilerim hanımefendi, çalışanımız düşürmüş. Ben bunu hemen yıkarım. Tamam. Şöyle koyayım. 5 dakikalığına yıkarım ben bunu. Zaten çok pislenmemiş, kuma düşmemiş. Öyle bir şey olmaz ona. Şöyle. Bakar mısın? Ay ben niye ona bir şey söyledim?
Bir içeceğiniz var mıydı? Evet efendim var. Buyurun, ne istersiniz? Ne alsak? Bir dakika, ben birazcık düşüneceğim. Arkadaşlar ne alsak ki? Ben şuradaki şeyden istiyorum. Bir dakika. Hanımefendi şuradaki çarkıfelek bana bir meyve tabağı yapar mısınız? Tamam. Hanımefendi bugün özel her şeyimiz bedava. Tamam, güzel oldu. Şansımıza. Hiç kimse içmemiştir. İçiyorum valla. Siz benim gibi yapmayın ama hiç kimse içmemiş arkadaşlar. Şöyle oturayım. Hanımefendi meyve tabağınız hazır. Tamam, geliyorum. Ay şöyle alayım. Ay alamadım. Alamadım. Tamam, teşekkürler. Rica ederim, afiyet olsun. Sağ olun. Şöyle şimdi arkadaşlar bu ejderha meyvesi. Ben gerçek hayatta yedim bunu. Yiyorum. Ay düştü. Tadı çok güzel arkadaşlar. Ben bayıldım. Çarkıfelek meyvelerini hiç denememiştim. Şimdi bakalım nasıl olacak. Tadı birazcık değişik ama güzel. Bana göre güzel. Lezzetli. Bunu deniyorum. Bu ne adı bilmiyorum. Bunun tadı çok iç açıcı değilmiş ama beğendim. Çok az güzel. Güzel aslında. Bunu da bilmiyorum. <laughs> Buradaki meyvelerin yarısını bilmiyorum aslında. Ama bu da güzelmiş. Buyurun. Sağ olun. Dur bir dakika, şu kalmış. Ay yere düştü. <laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle, ay burnum aktı. Şimdi arkadaşlar Allah. Ne yapalım sizce? Allah ne oluyor ya? <gasps> Uçtu meyveler uçtu. Yemin ederim meyveler uçtu. Tövbe. Aslında meyveleri ben uçmuş olabilir. <laughs> Tamam arkadaşlar. Ama ben dokundum. Şöyle, ana! <gasps> Bu Toca Life King'deki Oreo. Oreo. Adı Oreo değil mi? Evet. Ana! Burada da karşıma çıksın. <laughs> Oreo çok tatlısın. Ama oraya giremem arkadaşlar. Ay, şuradaki kediler çok kötü bakıyor bana. O yüzden ben kaçıyorum. Ay, buradan sonrasına gidemiyorum arkadaşlar. Şuradan. Tamam arkadaşlar, gidiyorum. Bismillah. Bismillah. Uf, korktum korktum korktum. Ah. Bir dakika, şu çantayı şöyle bırakacağım arkadaşlar. Şuraya mı bırak? Aa, buraya oturabiliyor. Ama çantayı şöyle bırakacağım.
Şu bırakın aman orada kalsın be. Şöyle Allah. Burada ne var? Hiçbir şey yokmuş. Ben buraya niye geldim ya? Aman üf, benim şansım işte. Aa, dakika şunu atlayacağım. Arkadaşlar unicorn çok güzel. Çok eğlenceli. Ay güzelmiş. Artık gideceğim. Ben buradan sonrasını durduracağım çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Şu anlık görüşürüz. Arkadaşlar şu an ay bu ne? Arkadaşlar şu anlık acilen saklanma yeri bulmamız gerekiyor. Çünkü gördüğünüz gibi şeyler kapanıyor ve benim saklanma yeri bulmadım daha. Şu kum kalesi olmasın. Şimdi yukarı çıkacağız arkadaşlar. Hemen 5 dakikalığına yukarı çıkıp geliyorum. Arkadaşlar şu anlık geldik. Buradaki insanlar gidiyor. Normal normal değil. Merhaba. Merhabalar efendim. Ne isteğiniz var? Yok, bir şey isteğim yok. Nereye otursam? Ay dur şöyle oturayım. Ana bunlar ne? Çok güzel, ben bunları hiç görmedim. Şunun arkasında saklansam çok mu gözükürüm acaba ya? Bir dakika. Ay. Ne oldu kız? Şuraya saklanabilirim. Arkadaşlar oraya çömelip de saklanabilirim ben. Bence şöyle biraz daha bakayım. Bakayım arkadaşlar, şuralara oturup saklanabilirim. Ama bence birazcık güvensiz ama bunu yapmam lazım arkadaşlar. Şuranın arkasına oturup da saklanacağım. Merhaba. Allah, ben senin çok büyük takipçinim. Merhabalar. O ses nereden geldi ya? Tamam hiçbir şey yok gibi davran. Evet, ne oldu? Abla ben <coughs> çok büyük takipçinim. Ya lütfen sarılabilir miyiz? Tamam tatlım, sarılalım. Tamam hadi. Hadi abla görüşürüz. Görüşürüz. Bu ne ara bebekçi konuşmamış, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ben nereye saklansam saklansam diye düşündüm ama hiçbir yer aklıma gelmiyor. Şimdi şuranın arkasına saklanacağım arkadaşlar. Ne yapayım artık? İnşallah görmezler. <gasps> Full üstüm ıslandı. Üstüm full ıslandı. Bir dakika dur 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 dur. Hemen sil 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 sil.
Uf, ucuz kurtuldum ya. Dur biraz daha sileyim. Sil, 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 sil. Okey. Ay, sildim. Buradaki halılar da ne güzelmiş be. Oo, ben bunları bir saat durulanırım. Ay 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 ay, giydik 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 de. Arkadaşlar nereye saklanacağımı buldum. Şuraya saklanacağım artık. Şuranın arkasına saklanacağım arkadaşlar. Buranın şu arkasına saklanınca inşallah gör. Allah, ben nereye düştüm ben? Onun arkasına saklanınca inşallah görmezler arkadaşlar. Ben artık saklanacağım. Bay bay. Hayır, şu an beni görüyor musunuz bilmiyorum ama ben şu an saklanmış durumdayım. Haydi herkes çıksın çıksın. Tamam abi, çıkıyorum. Ay. <laughs> Ay. Ay abla nereye gitti acaba ya? Dur şunları bir söylesem mi? Aman. Uf, ay sonunda iş bitti ya. Sıkıldım yemin ederim 2 saat. Ay. Sıkıldım 2 saattir ya şurada. <coughs> Bunları da bir almamışlar ya. Bunlar kalsınlar mı kalsınlar. Biraz sonra alırlar diye düşünüyorum. Tamam, burada da içimize kalmamış, çıkayım ben de bari ya. Arkadaşlar inşallah herkes gitmiştir. Ama ışıklar kapanınca ben buradan çıkacağım. Arkadaşlar şu anda full ışıklar kapandı. Ben artık çıkıyorum. Çıktım arkadaşlar şu an. Ve buradaki ışığı kapatmayı unutmuşlar. <gasps> Ama arkadaşlar ama açsam mı? Açayım ya. Ama şimdi şey, şunlar sadece açılıyor büyük ihtimalle. Açmayı deneyeyim. Tamam açtım. Bunu açtım ama galiba arkadaşlar diğerleri açılmayacak. Onlara başka bir yerden açmamız gerekiyor. Şimdi şunları da açacağım. Aa, bunlar açık kalmış. Galiba arkadaşlar şansımız onlar açık kalmış. Şimdi aşağı inelim. Şimdi arkadaşlar geldim. Büyük ihtimal ışık sistemleri burada. Çünkü ışık sistemlerinin burada olduğunu geçenlerde ben gitmiştim. Hatırladım şimdi. Ama yerleri hatırlamıyorum yani, anladınız. Buralarda bir güvenlik ışık sistemi olması gerektiği galiba. Aha, şurada gizli bir köşe var. Ana açıldı. Şimdi bir dakika, şurada gizli bir köşe var arkadaşlar. Hemen açıyorum. Açtım. Arkadaşlar her yer açıldı. Şimdi üst kata bakacağım, üst kat açılmış mı diye. Zaten açılmıştır yani.